Öteki coğrafyaya hoş geldiniz. Bir ülke düşünün. Öyle bir yer ki, evinizden çıkıp bakkala gitmek bile bir ölüm kalım meselesi. Yanlış renk tişört giydiğiniz için vurulabileceğiniz, otobüs şoförlerinin her gün can vergisi ödemeden kontak çeviremediği bir yer. Burası bir savaş bölgesi değil. Burası, yakın zamana kadar dünyanın cinayet başkenti olarak bilinen El Salvador. Ama bugün, aynı sokaklarda çocuklar gece yarılarına kadar top oynuyor. Dükkanlar kepenklerini korkusuzca açık bırakıyor. Cinayet oranları yüzde doksandan fazla düştü. Dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir hızla, dünyanın en tehlikeli ülkesi bir anda en güvenli ülkelerden birine dönüştü. Peki bu nasıl oldu? Bu mucizenin arkasında bir kahraman mı var? Yoksa bir diktatör mü? kırk bin kişiyi yatak bile olmayan hücrelere doldurarak suç biter mi? Bugün öteki coğrafyada, El Salvador'un kanlı geçmişinden, Bitcoin'li geleceğine uzanan inanılmaz dönüşüm hikayesini en ince detayına kadar inceliyoruz. Bu şiddet sarmalını anlamak için filmi bin dokuz yüz seksenlere sarmamız gerekiyor. El Salvador, on iki yıl süren kanlı bir iç savaşın pençesindeydi. yetmiş beş bin insan öldü, yüz binlercesi kaçtı. Kaçanların çoğu Amerika Birleşik Devletleri'ne, özellikle Los Angeles'a sığındı. Ancak Los Angeles bir cennet değildi. El Salvadorlu göçmen gençler, oradaki mevcut Meksikalı ve siyah çetelerin saldırısına uğradı. Kendilerini korumak zorundaydılar. İşte o an, şeytani bir güç doğdu. Mara Salvatrucha, yani bilinen adıyla M S on üç. Başlangıçta sadece bir savunma grubuydular. Ama zamanla uyuşturucu, gasp ve vahşi cinayetlerle Amerika'nın en korkulan suç örgütüne dönüştüler. bin dokuz yüz doksanlarda Amerika Birleşik Devletleri hükümeti, bu suçluları ülkemizde istemiyoruz diyerek on binlerce çete üyesini uçaklara doldurup El Salvador'a geri gönderdi. Bu, El Salvador için kıyametin başlangıcıydı. Savaşın yaralarını sarmaya çalışan yoksul bir ülke, birdenbire binlerce profesyonel suçluyu kucağında buldu. Geri dönen çeteler ülkeyi parsel parsel böldü. M S on üç ve rakipleri Barrio on sekiz, başkent San Salvador'u görünmez sınırlarla ayırdı. Bir mahalleden diğerine geçmek için vize almanız gerekiyordu.
Eğer rakip çetenin bölgesinde oturuyorsanız ve yanlış mahalleye girdiyseniz, bunun cezası sorgusuz sualsiz infazdı. Ülke ekonomisi, la renta yani kira adı verilen bir haraç sistemi üzerine kuruluydu. Küçük bir tortilla satıcısından dev otobüs şirketlerine kadar herkes çeteye vergi ödüyordu. Ödemeyenlerin dükkanları yakılıyor, şoförleri direksiyon başında vuruluyordu. Polis karakolları bile saldırıya uğruyor. Devlet kendi topraklarında kontrolü kaybetmiş durumdaydı. Çocuklar okul çıkışında zorla çeteye alınıyor. Reddeden aileler katlediliyordu. El Salvador halkı kendi evinde esir hayatı yaşıyordu. iki bin on dokuz yılında geleneksel siyasetçilerden bıkmış olan halk genç bir isme, Nayib Bukele'ye sarıldı. Bukele, ters taktığı şapkası, deri ceketi ve Twitter'ı aktif kullanımıyla farklı bir profildi. Dünyanın en havalı diktatörü olarak kendini şaka yollu tanıtan bu adam, çetelere karşı sıfır tolerans ilan etti. Mart iki bin yirmi ikide çetelerin bir hafta sonunda seksen yedi kişiyi öldürmesi bardağı taşıran son damla oldu. Bukele, meclisten olağanüstü hal yasasını geçirdi. Bu, demokrasinin rafa kalkması demekti. Tutuklama emrine gerek yoktu. Avukata gerek yoktu. Telefon dinlemek serbestti. Polis ve ordu, kapı kapı dolaşarak süpürme operasyonuna başladı. Vücudunda M S on üç veya on sekiz dövmesi olan herkes, kadın, erkek, genç, yaşlı demeden kamyonlara dolduruldu. Sadece birkaç ay içinde yetmiş beş bin kişi, yani yetişkin nüfusun neredeyse yüzde ikisi hapse atıldı. Bu kadar tutukluyu koyacak yer yoktu. Bukele, rekor bir hızla sadece yedi ayda Amerika kıtasının en büyük hapishanesini inşa ettirdi. CECOT, Terör Muhafaza Merkezi. Burası klasik bir hapishane değil. Burası bir tecrit kampı. kırk bin kapasiteli bu beton devinde, mahkum başına düşen alan sadece sıfır nokta altı metrekare. Yatak yok, şilte yok. Mahkumlar çıplak metal ranzalarda üst üste yatıyor. Günde sadece otuz dakika hücrelerinden çıkabiliyorlar. Ama o da sadece egzersiz için, sosyalleşmek için değil. Ziyaretçi yasak. Telefon yasak. Dış dünyayla, aileleriyle, avukatlarıyla hiçbir iletişimleri yok. Işıklar yirmi dört saat açık, yani gece ve gündüz kavramını bile yitiriyorlar. Bukele, dünya basınına açıkça şunu söyledi. Yıllarca halkımızı terörize ettiler. Şimdi onlar korkacak. Buradan asla çıkamayacaklar.
Dünya liderleri, Birleşmiş Milletler ve İnsan Hakları Örgütleri El Salvador'u polis devleti olmakla suçluyor. Masum insanlar da arada kaynıyor diyorlar. Peki El Salvador halkı ne diyor? Şaşırtıcı bir şekilde halkın yüzde doksanından fazlası Bukele'yi destekliyor. Yıllarca çocuğunu sokağa çıkaramayan anneler artık parklarda piknik yapıyor. Haraç vermekten batan esnaf yeniden dükkan açıyor. El Salvadorlu bir vatandaşın dediği gibi, insan hakları örgütleri, çeteler bizi öldürürken neredeydi? Şimdi katillerin haklarını savunuyorlar. Bukele'nin tek çılgınlığı hapishane değil. Aynı zamanda El Salvador'u dünyanın ilk Bitcoin ülkesi yaptı. Volkanlardan elde edilen enerjiyle Bitcoin madenciliği yapılıyor. Ülkede vergisiz bir Bitcoin şehri kuruluyor. Bir yandan orta çağ zindanlarını kurarken, diğer yandan fütüristik bir finans devrimi yapmaya çalışıyor. El Salvador deneyi, modern dünyanın en büyük ikilemini yüzümüze çarpıyor. Tam güvenlik için özgürlükten ne kadar vazgeçebiliriz? Bir toplumu iyileştirmek için bir kısmını sonsuza kadar kafese kapatmak meşru mudur? Kanalımızda daha önce Norveç'i izlediniz. Katillere gitar kursu veren, otel gibi odalarda ağırlayan Norveç. Ve şimdi, katillere yatak bile vermeyen, gün ışığı göstermeyen El Salvador. Sizce hangisi adil? Suçluya ikinci bir şans verilmeli mi? Yoksa bazı suçların affı yok mudur? Yorumlarda cevabınızı bekliyorum.